Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Osmancık Belediyesi'ne hibe ettiği iki yeni itfaiye aracı ilçeye getirilerek hizmete alındı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından 1 milyon lira değerinde 30 metre merdivenli kurtarma aracı ile 2,5 ton kapasiteli itfaiye aracı Osmancık Belediyesi'ne hibe edildi. Araçlar Osmancık Belediyesi önünde düzenlenen törenle hizmete alınarak İtfaiye Müdürlüğü'ne teslim edildi. Osmancık Belediye Başkanı Hamza Karataş, yeni araçlarla Osmancık İtfaiyesi'nin en büyük iki eksiğinin tamamlanmış olduğunu söyledi. İtfaiyenin en iyi imkanlara hizmet vermesinin hayati önem taşıdığını kaydeden Karataş, yangın, sel, deprem gibi afetlerde itfaiye hayati bir öneme sahiptir. Bu nedenle en çok önem verdiğimiz birimimiz İtfaiye Müdürlüğü'dür dedi.
Kaç metrede hangi dereceyle açıldığını gösteriyor bak. Şu an 25 metrede 58 derece, 60 derecede şu an 60 derece eğimle
Bir de denge sağlayıcı başkanım, o altındaki şey var ya. Hem merdivenin denge sağlayıcı.
Öyle mi?
Evet.
Zaten başkanım ayakları ayakları yere bastığı zaman sürekli yere kadar bastığı zaman araba kendisini otomatikman dengede tutuyor. Kendisini
Dengede olduğunu şu lambadan anlıyoruz.
Dengede olamadığı zaman merdiveni açmıyor.
Açmıyor. Otomatik.
Eğer aracın
Tam full açıldığında kaç metre oluyordu?
30 metre.
30 metre.
Eğer zemin meyilli ise eğer zemin meyilli olduğu zaman şurada merdiven kendisini sağa sola yapıyor. Yani ayaklarını merdiven hariç merdiven kule olarak
Tamam, başkanı çağıralım mı? Gider oldu mu başkanım? Mustafa Bey nerede?
Hortum da bunun hortumu zaten.
Tamam, onu diyorum. O zaman tamam, hortum var. Kaç metre verdiler?
30 metre.
30 metre verdiler değil mi?
Verdiler. Kendi standart hortumu.
Şeyde gel 110 değil mi ya bu? 110 değil mi?
85 TL düşüyor.
Pardon, 85 lira.
Bir de şunlarda mesela şu an diyelim merdivende sistem arıza yaptı. Manuel elle inip toplanabiliyor.
Öyle mi? Ha, o iyi, tabii, o iyi.
O sistem yok.
Çok iyi, tabii.